5, 6, 7, 8. Bunları almayalım. Bunlar dursun. 8.
Kaç?
9, 10.
Bunu da al.
Bunu da kes abi.
Bakınca oluyor.
Ne oluyormuş?
Bakınca oluyor diyorum.
Değil mi?
Tabii.
Nasıl bir çeşit Aslan Ercan?
Çeşit güzel ya. Hay maşallah, hay maşallah. Şuna bak, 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 bak.
Say.
2, 3, 4,
Bir bıçak daha.
5,
Yeter.
5, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4.
Geri dön. Gitme. Atlama yapma. Allah'ın izniyle hasata başladık. Aslan Ercan. Kalp ve baby. Oranlarımız yüksek oranda, mahsulümüz
Satışa başlamış.
verime gelmiştir.
Ama şeyler
Ne?
yok öbür arkadaşlar. <laughs>
Onu da al, onu da al, bak onları al. Bak Aslan Ercan, görüyorsun değil mi? Bak bakayım.
Bak, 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 bak.
Nasıl kalp baby'ler? Kalite olarak A kalite.
Bak, bak.
Bunu da kes abi. Bunları.
Bu tarafa dön. Aslancık. Bebek enginar, kalp enginar. Kesiyor, kesiyor, Aslan Ercan bitiremiyor. Ya burada da var Aslan abi, bak şunları al ikisini de. Bak. Heh.
Veriyor da veriyor mübarek ya. O çok farklı. Fazla kesme. Çünkü mahsul bol.
Kaç tane lazım?
Aslan Bey bereketli olsun.
Kaç tane lazım? Kaç tane?
Şu an 2500-3000 tane kadar keseceğiz.
Ha?
Ondan sonrasını bırakacağız zaten. İşimize bakacağız.
Geri gel abi. Bir geri gel abi şundan alalım.
Bak aslancık bak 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 bak.
Dur lan dur, arkada kaldı.
İyi tamam hadi bakalım. Kes kes ye. Aslan abi de burada var. Al. Allah bereket versin.
Ben gidiyorum abi.
Gençler nasıl oluyor gençler? Nasıl hasat, iyi mi?
10 numara, 10 numara. Hasan. 10 numara abi.
Teşekkür ederim gençler, sağ olun. Aslan Bey, sizin de görüşünüzü alabilir miyim?
10. 10 numara. Süper.
Bunu yemeyenin ya aklı yok ya da parası yok. Usta ne yaparsa iyisini yapar değil mi usta?
Evet.
Ama veren Allah. Ona göre. Bak diğer tarlalarımız dolu vurdu, burayı vurmadı. Arasında 100 metre var.
Ara iyileşmiş ama.
Ben gördüm.
He.
Ya bir taraftan vuruyor, bir taraftan kırıyor, bir taraftan veriyor. Ne yaparsa yapsın, karışmayacağız işine.
Bak.
Ali haydi Ali.
Hemen hemen.
Ali nasıl Ali?
İyiyim abicim, teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Bir tane kaç tane alıyor saydınız mı? Yok.
90.
Evet.
Burayı keseriz, burayı bitirelim.
Üst taraf.
Ya ora kalacak. Orayı yarına.
Ver Allah'ım ver. Olmayanlara da ver.
Kıskananlara da verdi.
He?
Kıskananlara da verdi.
Olmayanlara dedik ya.
Evet. Çekelim.
Hasan abi.
He?
Sana de bak abi.
He?
Sana de sana.
Benim ihtiyacım yok. Ben bıraktım.
Ne verirse helal versin. Hazinesinden versin. Haramı kapımıza nasip etmesin Rabbim.
Amin abi. Amin abi.
Yolumuzu şaşırıp cebimizi doldurup da şeytana uydurmasın.
Hoca gibi beş var. Kafama neyse gitti.
Hey maşallah. Fatih Usta nasılsın?
Çok iyi.
Çift kardeş. Fatih'im orada var.
Yok.
Çok ufağa gitme Fatih'im. Nasılsa bizim tarlamız bir daha keseceğiz. Doğru mu?
Aynen abi.
Hadi kolay gelsin gençler. Hadi bakalım.
Sağ ol abi.
Hayırlı işler. Hay maşallah maşallah maşallah. Fatih Usta sen de bu işi tam kavradın ha.
Nasıl yani abi?
İşin ehli oldun.